Geleneksel olarak düzenlenen BOSPHORUS GAZ Cup futbol turnuvasının dördüncüsü bu kez Bodrum'da düzenlendi. Daha önce Antalya, Bodrum ve İstanbul'da düzenlenen turnuvanın dördüncüsü üç takımın katılımıyla Bodrum Yalı Çiftlik Stadı'nda oynandı. Türkiye'yi BOSPHORUS Gaz takımının temsil ettiği turnuvaya Rusya'dan Gazprom Export ve Almanya'dan da Schalke sıfır dört takımları katıldı. Etkinliğe Gaz Gazprom Export Genel Müdürü Alexander Medvedev'le Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Andrei Karvol'un da bulunduğu yaklaşık iki yüz kişi katıldı. Fenerbahçeli eski milli futbolcular Tarık Daşgün'le Aygün Taşkıran, BOSPHORUS Gaz Yönetim Kurulu Başkanı ve Fenerbahçe'nin eski başkanı Ali Şen'in davetlisi olarak turnuvada yer aldı. Turnuvada BOSPHORUS Gaz Gazprom Export, BOSPHORUS Gaz Schalke sıfır dört, Gazprom Export Schalke sıfır dört takımları karşılaştı. Karşılaşmayı Ali Şen ve diğer davetliler ilgiyle izledi.
Schalke null vier Kupası. Raise up. Well done. Tebrik ediyoruz.
Turnuvada gazetecilere bilgiler veren Fenerbahçe Kulübü eski başkanı Ali Şen, çok önemli insanlarla bir araya geldiklerini söyledi. Geleneksel futbol turnuvasına katılımın oldukça yoğun olduğunu ifade eden Şen şunları söyledi.
Ee, burada bizim e, geleneksel futbol turnuvası var. Bro, e, BOSPHORUS Gaz, e, Gazprom Export Schalke'nin. E, Berlin'de yapıyoruz. E, geçen sefer Soçi'de, Rusya'da yaptık, Antalya'da yaptık. Geçen sene de Bodrum'da yapmıştık. Bu sefer de burada gene e, Yalı Çiftlik'te. E, geçen yıl Yalıkavak'ta yapmıştık. Daha evvel Kempinski Antalya'da. Yani bu olan e, bir e, hakikaten geleneksel hale geldi.
yirmi altı yıldır Bodrum'da yaşadığını kaydeden Şen sözlerine şöyle devam etti.
Yalı, Yalı Çiftlik Belediye Başkanı İsmail kardeşimi tebrik ediyorum. Buraya gelen bugün e, Almanlar Schalke sıfır dört, e, Rusya'nın Gazprom, e, Gazprom Export'un başkanı e, Alexander Medvedev ve Rusya'nın Ankara'daki büyükelçisi e, Sayın Andrei Gennady geldi. Ve burada gördükleriniz çok önemli insanlar. Ve tabii ben de yirmi altı yıldır Bodrum'da yaşayan biri olarak başkandan gurur duyduk. Çünkü gelen kişiler bütün dünyayı gezip dünyayı gören olan kişilerdir. Hepsi hayran oldular. Yollara hayran oldular. Buradaki temizliğe hayran oldular. Sahadaki titizliğe hayran oldular. Otellere hayran oldular. Ondan dolayı biz de böyle bir vatandaş olarak dünyayı gezen bu kişilerin Türkiye'yi, burasını bu kadar methetmeleri bizim e, keyfimizi artırdı. Ondan dolayı başkana teşekkür ediyoruz.
Turnuvanın sonunda takımlara kupaları ve plaketlerini Ali Şen verdi. Turnuvada birinci olan takım büyük sevinç yaşadı.